Şey çekiyor. Birilerinin balonları kaçtı. Ah lan. Dı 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 dı. Aa, Toy Shop var. <laughs> Arkadaşlar şimdi oyuncak araba bakacağım birazdan. Haberiniz olsun. Toy Shop'tayız. Çok güzel bir şey bulduk ama gerek yok yani. Konsepte. Bugün sessiz sinema oynayacağım izleyicilerimle. Onun şeyini yapıyorum. Tabii.
Arkadaşlar bugün içimizde Suven var.
<laughs> İçimde Suven biri var ama.
Evet.
<laughs> Yani iyi söylüyor.
<laughs> Yeni anladım. Evet.
Deli mod diyor Alpaçi. Bunlar ne lan? O. Adidas. Gene buldum benim şapkalardan. Aha bak çok güzel bir şey buldum yine. Dur.
Beni mi buldun?
Nasıl? Bu ya.
Bir şey mi? Bence güzel bu.
Bu mükemmel.
Güzel.
Benim şapkayla çok güzel uyumlu olur. Nerede edebiyatçı kombini bulduk. Bu adam sizi dersten atma ihtimali %80 olan adam. Tamam mı? Bu adamı dersi çok kızdırmayın. Muhtemelen ya yeni yıllarında işte ilk 3 senesinde falan sizin dersiniz giriyor ya da 40. senesinde falan yani ara dönemlerde olmaz bir tip. Bu tiplerden uzak dur. Tam Cristiano Ronaldinho ayakkabısı. Bak bak. Arkadaşlar başka bir AVM'ye geldik. Şimdi D&R'a giriyoruz, gene oyuncak bakacağım. İleride de Armağan varmış, oraya da bakacağız. Güzel bir şey bulursam vlog koyarım. Arkadaşlar John Cena bulduk. Aynı yerde bir tane Spider-Man buldum ama dünyanın en kötü Spider-Man olabilir. Arkadaşlar dondurma aldık. Bir cool aldık. Neden? Çünkü benim soyadım Cool. <laughs> Bu arada bunun Instagram'ını aşağı bırakmayacağım. Çünkü ihtiyacı yok. Bu çocuğun Instagram'ı var aşağıda. Aşağıdan Instagram'a tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanala abone olmazsa sizin var ben.